Şimdi esnafa devletin vermiş olduğu destek son olarak denildi ki 3 bin lira ve 5 bin lira olarak yapılacağı belirtilmişti. Ancak tüzel olarak ve gerçek kişi olarak ayrıma gidildi ve bu destek de esnafın tamamını kapsamıyor.
Keşke verseydi ama ben görmedim. Öyle bir şey yok. Yani kime vermiş?
Ekonomik kriz ve salgınla birlikte binlerce esnaf ağır ekonomik zorluklar yaşıyor.
1,5 senedir bir kuruş dahi destek almadık. Ancak televizyonda lafta kalıyorlar, başka bir şey yok.
Sadece bir defa verilecek olan hibe için yaklaşık 235 bin esnaf 5 bin lira, 1 milyon 150 bin esnaf da 3 bin liralık para için sıraya girdi. Ancak 300 binden fazla esnaf destek paketinin dışında kaldı.
Esnafa büyük paket diye açıkladığı rakam bir defalık işte 3000 5000, onun da şartı şurtu var. Daha alabilen de yok ha. Yardım vereceğiz diyorlar, arkadan şartları sayıyorlar, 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 sayıyorlar. Zaten o şartları tutturabilene aşk olsun.
Çünkü destekten gelir vergisi mükellefi olan esnaf ve sanatkarlar yararlanabiliyor. Desteksiz kalan esnafsa gerçek tüzel kişi ayrımının kaldırılmasını istiyor.
Gerçek tüzel kişi ayrımı yapılmamış olsaydı paketten 2020 üyemizin yanı sıra 11.000 üyemiz daha faydalanabilecekti. Ayrımın kaldırılarak hibe destek paketinden kapsam dışında kalan üyelerimizin de faydalanmasını diliyoruz.
Ciromuz yok ki ciro gösterelim. Kapalı bir yerin ne cirosu olur abi? Olmayan bir ciroyu nereye gösterelim? Dükkan kapalı ciro. Ciroyu nasıl göstereceğiz abi?
Madem veriyorsan durumu biliyorsun. Adamın pozisyonu ortada. Diyeceksin arkadaş veriyorum sana ama verirken de nasıl veriyor biliyor musun? 100 kişi müracaat etti. 10 kişiye veriyor. Reklam ortada. Evet verdim. 90 kişi ne olacak?
Desteksizliğin yanı sıra dükkanına kilit vuran küçük esnaf sayısı da her geçen gün artıyor. Van'da salgın başladığı geçen senenin Mart ayından bu yana geçen 14 aylık süreçte 947 esnaf iflas bayrağı çekti.
Birçok esnafın odaya kaydı bulunmadığı için kaç işletmenin kapandığına dair elimizde net bir veri bulunmuyor. Ancak Van'da 1 Ocak 2020 ile 19 Mart 2021 tarihleri arasında 947 esnaf iş yerlerini kapatarak odadan ayrıldı.
Biz ne faydalandık ne de para aldık kardeşim. Hiçbir destek de almadık. Kirayı her zamanki gibi kendi cebimizden verdik zaten. Kapalı kalırken devletten hiçbir destek almadık.